Evet arkadaşlar, Zonguldak Ereğli'deyiz. Kozlu'ya geldik. Çapari ile istavrit avı deneyeceğiz. Ben speed takımımı da aldım yanıma. Jig de atmayı düşünüyorum. Bakalım kısmette ne varsa. Hakan kardeşimle birlikteyiz bakalım. Kovboy şapkasını da takmış. Meramız bu şekilde. Biraz aşağı yokuştan ineceğiz. Kayalıklardan. Ona göre yine çekim yaparız. Evet arkadaşlar, meramıza indik. Yüksekten bayağı geldik buralardan. Şimdi takımlarımızı hazırlıyoruz. Bakalım deneyeceğiz. Benim kamış biraz kısa ama 2.70. Biraz yüksekteyiz. Bakalım, umarım sorun çıkarmaz. Bundan verim alamazsam zaten spinle jig atacağım. Duruma göre bilgilendirme yaparım. Evet Hakan Bey. Nasılsınız?
Şu an teşekkür ederim öncelikle. Şu an sistemimizi hazırlıyoruz. Kimsenin olmadığı bizim şu an çok lehimize, kafama güzel yer olacağız. Normalde burası çok kalabalık oluyordu. Biraz aklımda soru işareti vardı. Acaba yer bulabilir miyiz diye. Ama şu an kimseler yok. Rast gelsin.
Rast gelsin hepinize. Evet arkadaşlar, ikinci atışta balıklarımızı almaya başladık. Bakalım 4 tane var. Hatta birisi tersten takılmış, o kadar balık var gibi duruyor. Bakalım, devam edeceğiz rastgele. Evet arkadaşlar, vurduğunu bile hissettirmeden 2 tane balık aldık. Anlamadım nasıl olduğunu. Şöyle göstereyim sizlere. Hiç kafa bile atmadı. Tabii küçük bunların attığı kafa çok hissedilmiyor ama az önce 4 tane tuttuğumuzda gayet iyi göstermişti. Bakalım. Rastgele diyelim. Umarım devamı gelir.
Balıklar iri hocam.
Hocam yürümeye başladı bu oynar. Evet arkadaşlar. 7-8 tane de Hakan'da var. 5 balık da ben aldım tekrardan. Şu an gayet güzel balık yapmaya başladı. 1,5 saattir falan bayağı kesmişti ama tekrardan almaya başladık. Birkaç tane var gibi alıyorum vuruş. Bakalım kaç tane gelecek. Oo Hakan. Efsane. Of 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 arkadaşlar, bakar mısınız? Birkaç tane dediğim balığa bakar mısınız? Hissiyatım o kadar kuvvetli. Of of, 2, 4, 6, 8 balık. Devam ediyoruz bakalım avımıza. Balığımız var yine, bakalım kaç adet olacak. Sanki 4 tane yine, en az yine 4 tane var gibi.
4 adet balığımızı yine aldık arkadaşlar. Bu şekilde gösterelim.
Maşallah hocam, maşallah hocam.
Gayet güzel. Zevk almaya başladık rastgele. Birkaç tane var arkadaşlar ama çok aşırı 58 tane yok. Bakalım. Ama yine bir 4 tanemiz var diye düşünüyorum. 4 değilmiş ama 3 tane yine balığımızı aldık. Şöyle göstereyim. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benimki de bayağı vurmaya başladı bu arada arkadaşlar. Bayağı bir dolu gibi dönüyor bakalım. Evet. 4 istavritimizi çektik yine arkadaşlar. Yani böyle olsun can kurban. Gayet güzel eğleniyoruz. Bakalım oltasında olan tüm hobidaşlarıma rastgele. Tam balık oltamda geliyor şu an, hafif bekletiyorum gayet şekilde. Balık vurduğu an sürüye denk geliyoruz ve diğer yemleri yemesi için biraz bekletiyoruz. Evet. Hadi aynı yapıyoruz. 4 ama birisi düştü çekerken. Buna şükür.
Hocam en sevdiğin rakam 4 mü? Hep 4 çekiyorsun.
Gayet güzel. Evet, nedense bak son atışların hepsi 4. Evet, ben dinlenmeye geçtim ama burada kayalıktayız arkadaşlar. Yüksek kayalıklar. Burada spin takımım var. Evet. Ben dinlenirken de iki balık alan Hakan Bey.
Ha?
İkiyi bir kırmamız lazım artık. Kovaya koymadan o iki kırılmayacak. Çünkü 3 tane balık çeksem bile birisi muhakkak suya düşüyor. Bu arada çok fazla şekilde küçük küçük yavru deniz anaları var. Şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama gözle görünür şekilde bir sürü var.
Geçen sene daha çoktu hocam. Bu geçtiğimiz dönemlerdeki olan fırtınadan dolayı azaldı. Geçen sene çok fazlaydı. Denize girdirmiyordu milleti.
Bir de şey olabilir. Deniz anası daha çok böyle yaz sonuna doğru, Ağustos sonu gibi artıyor. Evet, balıklarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Aynaları 1, 2, 3, 4 tane balığımız var. Umarım düşmeden alabiliriz. Sanırsam şu an kırmızıyı daha çok sevdiler. Bir de ben yeşille deneyeceğim ama daha birkaç atış yapacağım. Hakan evet. Şeytanın bacağını kırdı. Ve kovamız bu şekilde. Şeytanın bacağını kırdı ve 2'yi geçtik. Bakalım. Kamerayı hazırlayıp ben de atışlara başlıyorum. Ama Evet, ayna yapmaya başladı şu anda gördüğünüz üzere.
Evet hocam. Evet hocam.
Bayağı var, bayağı var, bayağı var.
Evet hocam.
İki tanesi, ikisi düştüğü halde
Hocam iki tanesi düştü hocam. Kaç tane? Kaç tane hocam?
birisi yine yandan takılmış. 6 balığımız var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. 6 balığımız var. İkisi düştü, biri yine tersten takılmış. Bakalım. Rastgele devam diyoruz. Ha, balık biraz yavaşladı. Derken senin aynalar gözüktü. Of, of, of.
Hocam.
Of, kameraya göster. Of.
Her zaman da iki olmuyor arkadaşlar.
Evet. Ben de dediğim gibi bir iki tane vuruş alıyorum demiştim. Şu an bir tane var benim oltamda.
Şöyle gösterelim.
Şimdi şu an Hakan'ın kısmeti açık. Görelim. 2, 4, 6, 7 balığımız var.
Şöyle.
Şöyle baktığın zaman bir tane de bende.
Üç boşumuz var. Şöyle gösterelim.
Evet. Gayet güzel.
Şöyle bir manzaraya karşı da.
Evet, şu an çok daha güzel oldu. Hamsiler halay çekiyor bu görüntü. Bizde istavritler halay çekiyor. Bakalım biz nasıl tutacağız.
Hocam bir tane uçuruma düştü.
Evet. Bu kadar güzel bir görüntü.
Sıralı sıralı hocam gördüğün gibi.
Kaç adet? 5 tane. Buna şükür gayet güzel.
Şu an biri daha düştü hocam.
Hiç sorun değil. İsterse bir tane kalsın. Biz onun görüntüsünü aldık bile.
Hocam balığın da sanki ben öyle görüyorum büyümeye başladı gibi boyut olarak.
Evet, boyutlar biraz büyüyor.
Rast gelsin.
Saat 5.30 civarları, 5-5.30 civarları boyut büyümeye başladı arkadaşlar. Şu an herhangi bir kafa almıyorum ama çok ağır geliyor. Evet. Of, of. Yine birisi düştü. 6 balık gayet güzel.
Hocam şansım biraz açıldı gibi sanki, ne düşünüyorsunuz?
Evet, ben de şu an vuruş almaya başladım. Biraz bekletiyorum. Bence gayet güzel açıldı.
Şöyle göstereyim hocam.
Hem bölge değiştirdim.
Şöyle göstereyim.
Hakan benim solumdaydı. Orada balık yapmıyor nedense. Şu an benim bulunduğum bölge daha güzel. Yine birisi düştü.
Hocam biri yine...
5'e düştü. Şimdi ben de hafif şöyle uca geleyim. Çünkü balıklar. Evet, benimki de bayağı dolu bir şekilde geliyor arkadaşlar. Birisi düştü. 4 balık. Gayet güzel.
Hocam boyutları da güzel.
Evet, boyutlarımız da büyüdü.
Hocam dünkü sahilde adamların tuttukları boyutu gördün değil mi?
Onlarınki çok küçüktü. Aşırı küçüktü. Bizim boyutlarımız onlara göre gayet iyi. Yani onlarınki yem bile yapılmazdı.
Hocam bana taktın.
Şimdi ben sana takacağım, çıkaracağım.
Bana takmadı hocam. <laughs> Benimkini çıkar hocam.
Oho, aynalara bak. Balıklara bak, maşallah. Maşallah. Hepsi dolu sanırsam. Bir tane en üstteki, bir de en alttaki boş. Harici hepsi dolu. 8 tane balığımızı aldık. Gayet güzel. Şöyle kameraya, ah, birisiyle düştü. Ver bana telefonu. Şöyle gösterelim. Gayet güzel. Kırmızı tüylerde iş yapıyor.
Düşen de burada hocam. Bir yere gitmedi.
Rastgele yok. Düşen kayanın üzerinde biz onu alırım.
Buraya düştü.
Umarım benim kuşum kayaya takılmamıştır.
Şu an yeni çektim bunları. Sanki turuncu çapar daha kuvvetli gibi. Ondan düşmüyor gibi hissediyorum.
Şu an aynen yeşile son 3 atışım boş geldi. Açıkçası turuncuyu denemek istiyorum. Bakalım. Deneyelim turuncumuz nasıl iş yapacak mı? O zaman son 5 atış diyelim mi?
Ben de diyorum hocam.
Tamam, bunu çektikten sonra 4 kalsın. Bu 1'e dahil.
Tamam hocam.
Bundan sonra 4 atış yapıp bitirelim. Bu arada arkadaşlar Hakan ilk başta ikili ikili tutuyordu. Turuncuya geçti geçeli gayet güzel balıklar alıyor. Sayılar gayet güzel. Boylar da güzel. Sayılar da güzel. Hep 1-2 1-2 denk geliyordu. Şu an onun şansı bana mı başladı? Ben yeşili bıraktım, turuncuya geçtim ama turuncuya geçtim bir şey değiştirmedi. Bir tane balığımız var. Hakan şu an büyük ihtimal iğneleri doldurduğu için büyük çekti. Ama ben hala bir vuruş almış değilim. Demek ki benim şansım buraya kadar. Bakalım bundan sonraki atışlarda kaç balık alacağız.
Hakan gayet güzel.
İkili gelmiş. Bakar mısın hocam? Bunu
Evet, bir iğnede iki tane balık var.
Bunu gösterir misin hocam?
Getir bir. Bir iğnede iki balık yok. İğneler birbirine dolaşmış. Balıklar bir bak. Şöyle göstereyim. Şundan tutmam lazım. Kaldır bir. Kendine doğru çekersen şöyle bak. Evet. Gayet güzel. Evet, aynayı gördük sen de. Umarım iğnelerimiz doludur. 4, 5. Evet, gayet güzel. Bence gayet yeterli. 7 tane balık var. Düşmeden kovaya koyabilirsek bence gayet güzel. Hele şunu tutayım istersen ben. Uzat bana. Şu şekilde arkadaşlar. Bence gayet güzel. Balıkları kovamıza koyalım. Ben de oltamı çekiyorum. Şu anda vuruş almıyorum. Benim oltamda herhangi bir vuruş yok. Ama ağır geliyor. Az önce kurşun tuttuğum sırada düşmüşse olabilir. Benimki ağır geliyor ama dediğim gibi herhangi bir vuruş yok ama balık gayet var. Kaç tane? 4 tane. Evet. Evet arkadaşlar, son atışlarımızı yaptık. 4 balık. Güzel de bakalım. Balıklarımızı kovaya koyalım. Sonra hazırlanıp arabamıza doğru çıkarız. Geçtiğimiz yolda çok
Uzun bir yolculuk bizi bekliyor, yorucu.
engebeli ve zaman alan bir yolculuk.
Engebeli.
Evet arkadaşlar, meramız buraydı. Toplandık, eşyalarımızı aldık. Balığımızı da aldık. Şimdi hobidaşımla birlikte buraya tırmanmaya çalışacağız. Bir 10 dakika falan sürebilir. Dediğim gibi akşam müsait olursam videoyu editleyip paylaşmayı düşünüyorum. Umarım zamanımız olur. Rastgele. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Öğlen İstavrit avına gittik çapar ile. Buraya da az önce güzel bir yağmur yağdı. Ereğli'deyiz şu an. Zonguldak Ereğli'de. Zaten daha damlacıklar duruyor araçta.
Nasıl bir delilikse gece gece saat 11 oldu. Eşkina avına gidiyoruz. Eşkina, barbun, karagöz artık kısmetimize ne çıkarsa, ama bizim hedefimiz eşkina tabii ki. Ama diğer balıkları da gelirse hayır demeyiz. Bakalım meraya gittiğimde yine karanlık da olsa görüntü almaya çalışacağım. Tam da gündüzki videoları editliyordum ama yeni hava çıktık, kısmet. Arkadaşlar tam meraya vardık. Eşyaları aldık. Dedik ki hani gidelim artık, oturalım, kurulalım, oltamızı atalım. Ama bizim diğer balıkçı arkadaşımız Hakan Bey özellikle yolda sormama rağmen
Kontrol etmesine rağmen
durup bagaja evet almışım demesine rağmen bizim yemlerimizi unutmuş. Dolaptaki ayran ve poğaçayı alıp balık oltası, balık yemi sanıp <laughs> çantaya koymuş.
Eve gidiyoruz.
Şu an tekrardan eve gidiyoruz. Yemlerimizi alacağız. Bir yarım saat 40 dakika geçecek ama kısmet, bir kere bu yola çıktık. Hayırlısı buymuş diyelim. Evet arkadaşlar, geldik Mera'ya. Oltalarımızı attık. Sayısını çoğaltabiliriz ama ilk önce bu denemek istiyoruz nasıl olur diye. Hatta bir vuruş alıyoruz gibi de. Evet, vuruş alıyoruz. Hakan tutar mısın? Hakan bir vuruş aldı.
Bak geliyor.
Bir vuruş aldık. Bir balık geliyor ama küçük bir balık sanki.
Ey maşallah.
Of of, neresi küçük? Of, babaya bak.
Ey maşallah.
Babaya bak sen. Getir getir, indir.
Evet.
İndir getir.
Evet. Maşallah maşallah.
Yere koy da.
Eşkina eşkina.
Gel getir bu tarafa, yere koy da kayıt alalım.
Oy yavruma bak be.
Çok güzelsin.
Yavruma bak be.
Çok güzelsin, çok güzelsin.
Maşallah maşallah.
Çok iyi. Gayet güzel.
Hocam gözlerinin güzelliğine bir bakar mısın? Nasıl parlıyor?
Çok güzelsin. Daha 5 dakika falan oldu atalı, gayet güzel. Devamına inşallah Hakan Bey.
Rastgele.
Rastgele. Arkadaşlar çok güzel bir eşkine aldım. Çok iyi, aşırı güzel. Yalnız sana şunu söyleyeyim mi Hakan? Balık gözünden takılmış ve yutmamış.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim, çok güzel bir balık aldık. Gayet güzel bir boy.
Maşallah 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 maşallah. Ay.
Çok iyi değil mi?
Kağıt gibi tuttuğu yere bakar mısın? Tuttuğu yere bakar mısın?
Ben oltanın ucunu gördüm. Oltanın ucunu gördüm. Oltayı nasıl yandı gördün mü? Nasıl geriye attırdı kendini. Bak.
Çok iyi değil mi?
Maşallah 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 maşallah. Maşallah maşallah. Bak.
Görüyorum.
Benim karışım 20 santim. 22 santim. Şu an bu balığın 35 santimi var. Maşallah maşallah. Eline koluna sağlık.
Maşallah. Hadi hayırlı olsun ikinci balığımız. Çok uzun bir zaman geçti ama.
Bak. Bak şu ilk balığımız. Bu zaten standarttaki bir balığımız. Evet arkadaşlar, farkı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Çok iyi, çok iyi. Hadi rast gelsin, inşallah devamı gelir.
Anlatmaya gerek yok. Ay maşallah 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 maşallah. Maşallah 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 maşallah.
Dur, zor tuttuk zaten, dur gitme. Arkadaşlar saatimiz 3. Orada bir kapanış yapamadık. Ortalama saat 11.30'dan beri oradayız. Yani yarım saat hazırlık desek 3 saat avlandık. 3 saatte 2 balık alabildik. Birini gider gitmez aldık. Birincisini de yarım saat önce aldık. Yani 2 saat balık yapmadı. Çok fazla dalga var. Dalgadan ötürü çöpler, poşetler sürekli yosunlar oltaya takılıyor. Yemi balık görmüyor. Bu şekilde bitirdik bu avı da. Büyük ihtimal bunu da istavrit videosunun arkasına ekleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.